Komutanım ama sivilde kadın kuaförüymüş.
Olsun canım. Bir süre sonra bunu da öğrenir. Hem biraz da aklı dağılır.
Emredersiniz komutanım.
Levent, bir şey soracağım. Saçlarım çok mu beyaz duruyor?
Happy birthday, my dear.
Ne o? Hediye de mi vermeyeceksin bize?
Ben versem de tutup kafama atar herhalde.
Atar tabii. Sen git kıza başkasına aşığım de. Yani düşündükçe ben de sinirleniyorum be Hamza.
Ya babacan. Bak bizim için böylesi daha iyi. Sen de dert etme kendini. Ya uzatma şunu gözünü seveyim ya.
Tamam abicim tamam. Böyle bir sevgi bulmuşunu yaptığına bak.
Ah be Bruder. Ben üzülmüyor muyum sanki ya? Kaderimiz böyleymiş. Ne yapalım kardeş? Şşş! Bana bak. Ben vallahi de o şayzenin ne demek olduğunu biliyorum ha.
Oo, bakıyorum da bizim marangozhane ihtiyarlar yurdu olmuş. Nasıl? Müessesemizden memnun musunuz bey amcalar?
Sağ olun komutanım. Vallahi şahane oldu. Böyle yazları serin ve ılımlı, kışları sıcak ve kurak. Bitki örtüsü de böyle bodur ağaçlar olunca. <laughs>
Böylelikle siz de arazi olmak için mekan aramak durumunda kalmadınız.
Vallahi öyle komutanım, Allah sizden razı olsun. <laughs>
Şunlara bak ya! Yeter, kesin! İki dede marangozhaneyi mesken tutmuş. Bana bak Kadri Efendi, sana yeni bir görev bulduk. Bundan sonra bölüğün berberi olacaksın. Yürü hadi.
Aha. Bir berber bir berbere.
Bu ne ya? İnsan 3 gün yatırır be. Olmadı 3 ay hava değişimi verir.
Beni bir daha Türk hekimlerine emanet etmeyin kardeşim. Bu ne ya? O kadar midemiz yıkandı, 3 gün istirahat.
Ne var be ya susak. Bu vesileyle beleşe midemiz yıkandı. Piril piril oldu vallahi.
Paşam söyleseydin seninkine pasta cila da attırırdık.
Yalnız var ya, Cemal'in ödü patladı ha. Suratı kireç gibi bembeyaz oldu.
Paçan hiçbir yerim patlamadı. Bakmayın benim kelime-i şehadet getirdiğime. Sizi denedim sizi.
İlaçlama ne zaman yapılacak?
Bizim işimizin bitmesini bekliyorlar doktor bey.
İyi bari böceklerden kurtulmuş oluruz.
Gel.